Leş gibi abi ekonomi. Bak ben günde on dört saat çalışıyorum. on dört saat çalışıyorum abi. Neden on dört saat çalışıyorum? Para yok. on dört saat çalışmasam asgari ücret alacağım. Asgari ücret almamak için on dört saat. Bazen diyorum ki boş ver parayı diyorum ya. Biraz da sosyal hayat önemli diyorum. Sosyal hayatım şey yaptım. Bu sefer cebime para girmiyor. Ha diyorum para önemli. Çalışayım on dört saat varsın olsun diyorum. Çalışıyorum. Sosyal hayatım olmuyor. Abi eve gidiyorum. Uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. Eve gidiyorum uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. Annemin babamın yüzünü göremiyorum. Gittiklerinde uyumuşum. Ya robot ne ya? Bir gayem yok ya. Bak şurada bir yerde araba çarpsın bana. Öleyim. Allah belamı, bak bunu samimi söylüyorum. Niye öldüm lan? Dur yaşayacaktım demem yani. Vallahi de demem, billahi de. Bir tane kız arkadaşım vardı. O da bitti gitti. Bir gayem yok. Amacım yok. Ben bunun için mi geldim dünyaya? Çalışmak için mi sadece abi? Gidemedim. Bu sene gidemedim. Geçen sene de gidemedim. Evvelki sene de gidemedim. En son iki bin on yedide gittim. Allah belamı versin ki. Zaten iki bin on dörde kadar falan ekonomiydi. Ondan sonra bozdular. Ekonomi iyi diye kimse kimseye kandırmasın. Ekonomi berbat. Leş gibi ekonomi. Hani açız deyince telefonunu çıkar diyorlar ya. Telefonumu da çıkartırım bak. Bunu da kaçak getirdim. E M I'si kapan. Bak bin liraya. Abi bitik ekonomi. Dolar olmuş o kadar. Euro olmuş o kadar. Ben yalan konuşmayı sevmem. Benim geçen sene otuz bin lira kadar birikmiş param vardı. Bir araba alayım dedim. Geçen sene almadım. Halt diyecek gibi almadım. Bu sene arabalar olmuş seksen, doksan, yüz milyar. Nasıl ekonomi iyi oluyor? Ha bunun ismi enf- enflasyondur işte. Bak bunun ismi alım gücüdür. Bak ben geçen sene alabiliyordum otuz bin liraya. Şimdi ufak tefek bir arabayı alamıyorsun abi. yetmiş, seksen, doksan bin lira. Dedeme de buradan selam olsun. Dedem bana diyor ki nankör diyor, vatan haini diyor. Vallahi bak. Eskiden alım gücü varmış abi. Benim dedem bana diyor ki vatan haini. Bunu diyen adamın iki tane hatlı dolmuşu var. Ve bu hatlı dolmuşu çalışarak almış. Oraya buraya ırgatlığa gidermiş. Ya söyle bana, alabiliyor muyum çalışarak? Ya sana soruma cevap ver. on dört saat çalışıyorum günde. Biriktirdiğim parayla hatlı dolmuş alabilir miyim, alamaz mıyım? Zamanında alım gücü varmış. Bu enflasyondur şimdi, alamıyoruz işte. Alım gücü bu abi. Bak babamın C plakaları var. Bu da ne yapmış biliyor musun? Annemin örgüleriyle annem patik örmüş sağa sola biriktirmiş, C plaka almış. Şimdi C plaka yedi yüz elli sekiz yüz bin lira.
Babanın telefonu var mıydı?
Nasıl babam?
Baban ya var mıydı?
Telefon yoktu ama. Siz altmış yaş üzeri adamlar yüzünden gençlerin hayatı bitiyor. Gençlerin hayatı bitiyor abi. altmış yaş üzeri adamlar yüzünden bizim geleceğimizi mahvediyorsunuz. Gençler işsiz. Gençlerde gelecek kaygısı var. Gençler ölse umrunda değil.